Merhaba, ben Cihan. 2019 yılında Türkiye 1400.sü olarak Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesine girdim. 3 senedir fakültemizde eğitim almaktayım. Bu süreçte tabii çok zorlandığımız zamanlar oldu, canımızın sıkıldığı zamanlar oldu. Gezmek istedik, hava güzeldi. Ama hep kendime şunu söyledim. Yani benim önüme bir bilgiler bütünü koyulmuş, bir müfredat koymuş. Ben bunu öğrenmekle yükümlüyüm ve bundan nasıl zevk alabilirim? Aslında buna baktım. Gerçekten mutsuz olduğunuz, üzüldüğünüz zamanlarda oluyor. Ders çalışmaktan keyif alamadığınız zamanlar da oluyor. Bu tip zamanlarda hedefinizin aklınıza gelmesi gerekiyor. Bir hedefinizin olması ve bu hedefin aklınıza gelmesi gerekiyor. Ben açıkçası şu anda da bulunduğum Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin tanıtım videolarını izliyordum kendimi motive etmek için. Her insanda farklı yetenekler, farklı ilgi alanları var. Dolayısıyla her insanın kapasitesi de farklı. Ben başarıyı kapasitenin zorlanması olarak görüyorum ve bu konuda mücadele etmek olarak görüyorum. Dolayısıyla sizin hedefinize ulaşamasınız dahi kapasitenizi en üst seviyede kullandığınız sürece bence başarılısınız. Gerçekten asla bırakmayın. Son güne kadar kendi kapasitenizi zorlamaya devam edin. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım önümüzdeki sene istediğiniz bölümlerde, istediğiniz sıralarda oturmaya başlarsınız.